Evet. Öncelikle herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli Çerkezköy hemşerilerimiz, ben Ayfer Dönmez, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı. Hepinizin bildiği gibi adayımı yanımda, sandığımı önümde e, imza kampanyamız var. Bununla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi yirmi üç yıldır bu ülkeyi yöneten A K P hükümeti artık bu ülkeyi yönetemediğini hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. Günden güne artan baskılarıyla, zulümleriyle e, A K P'nin iktidardan gitmek istemediğini görüyoruz. Oysa ki milli irade geçtiğimiz otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde artık bu iktidarı istemediğini, yenilik, yeni bir e, iktidarın gelmesi istediğini bütün e, Türkiye'ye, bütün dünyaya bu mesajı verdi ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti olarak seçti. Bildiğiniz gibi on dört büyükşehir belediyemiz var. Bir sürü belediyeyi bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal demokrat belediyecileri, belediyelerin yönetmesi için bizlere yetkiyi verdi. Ve e, verilen bu yetkiden sonra da görüyoruz ki sosyal demokrat belediyeler ülkeyi nasıl yönetiyor, halktan yana nasıl yönetiyor, bunu yaşıyoruz, görüyoruz. İşte en, en basiti Çerkezköy'de halk ekmekten, halk etten, kent lokantalarından, insanların talebinin, bu imza kampanyasına olan talebinin ne kadar çok arttığını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bizler bu imza kampanyası başladığından beri yirmi üç bin, yirmi dört bine yakın imzaya ulaştık değerli Çerkezköylüler ve hedefimiz kırk bin. Haktan, hukuktan, adaletten, demokrasiden ve insan haklarından yana olan herkesi imza kampanyamıza bekliyoruz arkadaşlar. İmza kampanyamızın birinci hedefi elbette ki yirmi üç Mart'ta bir ön seçim yaptık biliyorsunuz ve bu ön seçimde on beş buçuk milyon yurttaşımız gelip Cumhurbaşkanı adayımızı belirledi ve tarihe geçti. Cumhurbaşkanı adayımız belirlendikten sonra hükümetin, bizi yönetenlerin ilk yaptığı şey ne oldu? Haksızca, hukuksuzca, hiçbir yargılamadan Cumhurbaşkanı adayımızı hapse attı. Biz tüm bu hukuksuzluklara, elbette ki sadece olay İmamoğlu meselesi değil. Öğrencilerimiz, gazeteciler, aydınlarımız haksız, hukuksuz yere hapiste. Bizler onların özgürlüğü için sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Bu kampanyamızın birinci amacı Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun derhal özgürlüğüne kavuşması. İkincisi de artık bu gidişattan, bu düzenden kurtulmak istiyoruz ve sandığı derhal önümüzde istiyoruz. Şu ana kadar Çerkezköy'de dediğim gibi yirmi üç bin, yirmi dört bine yakın yurttaşımız imza attı. Ben buradan tekrar Adaletten, hukuktan, haktan, çocuklarımızın geleceğini düşünen yurttaşlarımızdan rica ediyorum. Gelin imzanızı verin ve tarihe geçin. İmzanızı verirken kişisel verileriniz kesinlikle saklı kalıyor. Değerli yurttaşlar, sadece isim soyisim imza alıyoruz. Telefonla e, vermek isteyenler telefonunu veriyor. Ve dediğimiz gibi hedefimiz e, Türkiye'deki seçmen sayısının yarısından bir fazlasını alana kadar bu kampanyamız devam edecek. Çerkezköy'deki hedefimiz kırk bin dediğim gibi. Ben buradan e, demokrasiye inanan, hakka inanan, adalete inanan tüm yurttaşlarımızı imza kampanyamıza davet ediyorum. E, her gün belediye meydanında, kapalı pazar yerinde perşembe ve pazar günleri e, kapalı pazar yerinde, her gün Kızılpınar'da, e, hafta sonları Tepe Piknik alanında bu standlarımız kuruluyor. Zaten internete girdiğinizde de standların adres yerleri belirli. Arkadaşlar e, ben hepinize teşekkür ediyorum ve e, sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Direne direne, birleşe birleşe kazanacağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hep hiçbirimiz, biz kazanacağız, birlikte kazanacağız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Ben siz haber yaparsanız ha.